Ayak baş parmağında çarpılma, şekil bozukluğu. Tıbbi adı halluks valgus olarak da belirtilen bu hastalıkta ayak baş parmağı tarak kemiği önce içeri açılırken baş parmağı diğer parmaklara doğru esnemeye, yan yatmaya, hatta burulmaya, yani bulunduğu bölgede dönmeye başlar. Bu sayede ayağın basısı değişir, ayağın numarası değişir, ayağın taraklı olma hali değişir, ayağın görüntüsü değişir. Hatta zaman içerisinde ayak parmakları birbirlerinin üzerine doğru binmeye ve bu sayede baskı yapmalarına neden olur. Ayak baş parmağı eğriliği yani halluks valgus önce yakalandığı ilk zamanlarda gece atellemeleri, parmak arası makaraları gibi koruyucu yöntemlerle hastalığın ilerlememesi sağlanır. Yani bu cihazlar hastalığı tedavi etmezler. Bu cihazlar hastalığın daha ileri gitmemesinin önüne geçerler. Hastalık başladıktan sonra hele de ırsi paterni varsa ve rigidse, yani katı bir deformite şeklinde gidiyorsa daha hızlı seyreder. Bu hastalarda değişik derecelerde açının deformitenin şekline, yapısına ve düzeltilip düzeltilmeyeceğine göre cerrahi tedaviler önerilmektedir. Günümüzde erken yakalanan hastalarda kapalı yöntemlerle dışarıdan iz olmayacak şekilde ve vidalar kullanılmadan da tedavi yöntemleri cerrahi olarak mümkündür. Bu sayede hastalar çok daha erken dönemde yürümesi, ayakkabı giymesine imkan verilmektedir. Unutulmamalıdır ki artık hiçbir halluks valgus ameliyatında içeriye koyduğumuz plaklar, vidalar her ne olursa olsun alçılı tedavi yapmamakta, ertesi gün hastayı yürütmeyi hedeflemekteyiz.